Selam arkadaşlar.
Bugün videonun başlığından da gördüğünüz üzere Y K S üzerine bir video çekiyoruz.
Evet, geçen sene bu zamanlar Y K S'yi bitirmiş, üç gün atlatmış, yaşayan birer öğrenciydik ve hala yaşıyoruz gördüğünüz üzere. Ölenle ölünmüyor.
Bugün, e, sizinle bu süreci nasıl atlattığımızı, bu süreçte yaşadığımız şeyleri, hatalarımızı ve nacizane önerilerimizi paylaşacağız. Hazırsanız.
Başlıyoruz ve umarım işinize yarar ve sınavınız çok güzel geçer. İlk olarak kendinize karşı dürüst olun ve kendinize güvenin.
E, kendinize dürüst olmaktan kastımız şu. Yani siz diyelim ki çok çalıştınız ve sınava girdiğinizde stres yapıp hiçbir şey yapamayacağınızı düşünüyorsunuz. Bu kafaya girmeyin. Çünkü eğer bu kafaya girerseniz gerçekten yapamayabilirsiniz. Ee, ve hani ne bileyim hiç çalışmadınız. Sınava girdiniz. Şöyle dua ettiniz falan. Vahiy geleceğini bekliyorsunuz. Bunu da beklemeyin, asla olmaz. Denendi olmadı falan demiş.
<laughs> Şey, e, şey modu. Neydi? Bilmediklerimi attır, attıklarımı tuttur.
Attıklarımı tuttur.
<laughs> Evet, bu moda girmeyin.
Yani o kafada olmamak gerekiyor. Kesinlikle ne yaptığını biliyorsun zaten. O süreçte ne kadar çalıştığını biliyorsun.
Çünkü zaten olması gereken olacak.
Elinde olan
Ne kadar çalışırsanız çalışın bu artık kader, tesadüf, hayatın getirdiği şey her neyse onu yaşamış olacaksınız.
hiçbir şey kader değildir tam olarak. Biz aslında yönlendiririz. Mesela sınava girdiniz diyelim. Elinizde olan bütün bilgileri olabildiğince kullanın. Hani coğrafyadaki bir bilgiden tarihe de çıkabilirsiniz.
Evet, aynen. Kesinlikle öyle ve
Ya şöyle bir hafızayı yoklamak gerekiyor soruyu okuduktan sonra.
bazı sorular birbirleriyle ilişkili oluyor. Yani bundan bir soru gelir karşınıza, bu neydi diye hatırlarken beş soru önce o sorunun cevabı verilmiş gibi olur. O yüzden tüm dikkatinizi sınav anında sınava verin. Bu da başka bir maddeydi ama bunu söyledik.
Neyse olsun, sağlık olsun. İkinci maddeye geçtik. İkinci maddede bence en önemlisi zaman yönetimi.
Ee, zaten şimdi T Y T için konuşacaksak bu sene için ekstra bir otuz dakikanız var. Yani biraz daha avantajlı. Ee, hani matematiği çözme süreniz, Türkçeyi çözme süreniz genelde denemelerde bu bellidir. Bu yüzden onu duvar saatinden, o salondaki saatten kontrol edin. Birazcık geçtiyse zamanınız başka bir bölüme geçebilirsiniz kendinizi rahatlatmak için. Yani kaybettiğiniz zamandan çok elinizde olan zamanı kullanmaya çalışın. Ee, benim yaralı yanım burası.
Benim de orası yaralı. Çünkü ben asla kullanamadım. Türkçeyi bitirdim. Türkçe soruları geçen sene çok zordu. Bu sene inşallah O kadar olmaz. Eee, ve Türkçe'de çok zaman kaybettim. T Y T Türkçe çok uzun sorulardı. Matematik de zaten çok uzundu. Sonraki soruları çok yalap şap yaptım. Ama yine de sözel bölüm seçtim. Niye böyle oldu bilmiyorum.
Ben daldım şu anda. O ana gittim geldim. Matematiğimin yarısı boştu ya.
Gittim geldim.
Matematiğimin yarısı boştu gerçekten. Türkçe netim çok iyiydi. Harcadığım zamana değdi ama matematiğe keşke geçseydim. Çünkü matematik biliyorsunuz ki sınavın en önemli parçası. O yüzden zamanı bu şekilde iyi yönetin.
Ama Türkçe de çok önemli.
Evet ama matematik daha önemli. Matematiği <laughs> iyi yönetin.
Türkçeyi biraz daha taktiksel çözülebilir. Mesela anahtar kelimelerden. Yani böyle paragraf sorularını böyle tık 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 çözüp şöyle bir kontrol ettikten sonra matematiğe geçebilirsiniz. Yani o şekilde bir zaman yönetimi olabilir.
Evet. Evet. Üçüncü madde olarak e, sınav anında size çağrışım yapan ilk şık büyük ihtimalle doğrudur. Genelleme yaparsak doğrudur.
Evet, sonrasında bu şıkkı ne bileyim değiştirmek isterseniz, eminseniz değiştirin. Emin değilseniz başka bir şıkla böyle ikisinin arasında kaldıysanız ilk yaptığınızı tercih edin. Çünkü genelde doğru oluyor.
Bilinçaltınızın size bir verdiği mesaj oluyor.
<laughs> Mesaj.
Evet.
Ona dikkat edin. Onu sakın unutmayın. Bir sonraki maddemiz ise stres. Stres zaten hepimizin düşmanı, birçok hastalığın nedeni. Sınavda stres yaptığınız anda bildiğiniz her şeyi unutabilme ihtimaliniz yüzde yetmiş falan. Kesinlikle bu doğru.
Rabiş'in Y K S günlüğüne geri dönüyoruz. Bununla da alakalı bir anım var. Hep beraber eğleneceğiz şimdi.
Anladım.
Sınava girmeden beş dakika önce, veliler de tabii bu sene velileri almayacaklar ama bahçedeyken aşırı stres yaptım, ağlamaya başladım. Evet, on yedi yaşında ağlıyor birisi. Sonra yanıma birkaç abla geldi. Eğer o abla bu videoyu görürse Allah razı olsun <laughs> senden diye başlıyorum. Anneme sarılıp ağlarken okumuş şeker falan getirdi bana. Teşekkür ettim. Sonra içeri girdim. İçeride bir posta daha ağladım. Lavaboda. Sonra burnum akmaya başladı. Dedim al işte bitti. Ee, ne olacak? Tüm stres tavan. Dedim burnum akacak sınav. Nasıl konsantre olacağım şu bu. Sonra girdim sınıfa. Konuşamadım sınıfa. Baktım herkesin yüzünde bir korku var.
Evet, orada herkes çok gergin oluyor gerçekten. Yani yalnız değilsiniz.
Evet, kendinizi o yüzden yalnız hissetmeyin. Çünkü herkes o korkuyu hissediyor, o stresi yaşıyor. Ama stresi en aza çeken kazanıyor. Sınav başladıktan sonra ilk beş on dakika kalbinizin küt küt atması ya da stres yapmanız ya da aklınıza farklı şeylerin gelmesi çok doğal. Çözdüğünüz sorulara kesinlikle tekrardan dönün. Yanlış yapma olasılığınız azıcık yüksek stresten kaynaklı.
Evet, yanlış okuyabilirsiniz. Mesela aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır diyor.
Mesela orada bir kesinlik cümlesi var. Bazı sorularda hani bir kesinliği olan bir kesinlik vardır. Bir de hani <laughs> zıt açıklayamadı.
Güzel güzel. <laughs>
<laughs> Açıklayamadım. Neyse. Ama anladığınızı düşünüyorum. Kesinliktir. Ne bileyim. Ee, başka ne, ne, ne tarz var?
Olabilir. Olabilir soruları çok sıkıntılı. Çünkü hepsi olabilir ya.
<laughs> Hepsi olabilir. <laughs> Ay, beş şık arasında kaldım Rabia. <laughs> Üst üste C geldi arkadaşlar. Birini değiştireyim bari falan.
Ay onlara bir şey, onlara falan takmayın. Çünkü gelebiliyor. Normal. Optik, heh. Çok güzel bir noktaya parmak bastık. Optiğe kodlamayı tüm matematiği bitirip, tüm feni bitirip yapmayın. Sayfa sayfa yapın.
Evet. Sonra zamanınızı kontrol edemediğiniz bir noktada veya sonlara doğru stres yapıyorsunuz ya. Sonra sonlara doğru kaydırma yapma ihtimaliniz çok yüksek. Eğer ne bileyim Türkçeyi komple işaretleyecekseniz.
Aynen öyle. Sayfa sayfa.
Bu çok önemli. Bir tane soruyu boş bıraktınız ya. Boş bıraktığınız sorunun yanına bir nokta koyun. Bir sonraki soruyu çözdükten sonra onu işaretlerken o noktayı görüp kaydırma yapmazsınız. Altından başlarsınız direkt. Veya bir sorudan emin mi değilsiniz? Onun yanına böyle bir çarpı koyun. Sonra dönüp o soruya bakabilirsiniz.
Turlama taktiği yani.
Evet.
Şimdi T Y T A Y T arasına girecek olursak. T Y T akşamı, e, kendinizi rahatlatacak şeyler yapın ve T Y T'den çıktıktan sonra hiç kimseyle T Y T muhabbetine girmeyin.
Evet, ikinizin soruları farklı olur arkadaşınızla. Karşılıklı bir moraliniz bozulabilir. Motivasyon düşüklüğü yaşanır. Bunları istemeyiz.
O yüzden size pozitif gelecek insanlarla konuşun. Ama o T Y T konuşmayın ya. Mantıken T Y T konuşmayın. Ya da yarın A Y T'de ne yapacağız? Asıl A Y T önemli falan gibisinden muhabbetlere de girmeyin.
Böyle diyoruz ama biz de konuştuk. İşte bak hatalarımızdan biri de bu.
Evet. Yapmayın. Gerçekten yapmayın.
Mesela şu da olabilir. İkiniz de farklı yaptınız diyelim soruları. Soru yanlış olabilir. Öyle çok çıkarılan soru oluyor.
Evet, aynen.
O yüzden moralinizi bozmayın.
İptal ediliyor. Ay şu soruya, hmm, şu soruya çok takılmayın işte. Çünkü iptal edilebiliyor sorular. O yüzden bildiğiniz soruları pat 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 çözün. Sonra bir ufak bilemediğiniz soruları çözün. Sonra böyle.
Evet. Umarım sınavınız çok güzel geçer. Ve hepiniz hak ettiğinizi alırsınız.
Evet.
Gerçekten hepiniz için dua ediyorum. İnşallah çok güzel olur.
Sağlıcakla, mutlu bir şekilde.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
<laughs>